Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Bugün sizinle beraber uzun bir zamandır konuşmak istediğim bir konu olan Yeniden Refah iki bin yirmi üç yılında yüzde iki oy almışken iki bin yirmi dört yılında iki il belediyesi ve otuza yakın ilçe belediyesi kazanmışken Zafer Partisi ve Memleket Partisi gibi partiler neden oy oranlarını korudu, hatta belli başlı şekilde kaybetti? Bunun hakkında konuşmak istiyorum. Eğer ki iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört seçimlerini takip ettiyseniz bir şeyin farkındasınızdır. Yeniden Refah iki bin yirmi üç yılında yüzde bir buçuk bile oy almamışken iki bin yirmi dört yılında hem iki belediye kazandı hem de otuz ilçe belediyesi kazandı. Bu oy artışı çok büyük bir artıştır arkadaşlar. Sonuçta bazı siyasi partiler elli yıla yakındır siyaset yapıyor. Lakin böyle ani bir atlayış çok nadirdir. Lakin Zafer Partisi ve Memleket Partisi, hatta bunu İYİ Parti'ye de katabiliriz, iki bin yirmi üç yılında aldıkları oy oranlarını neredeyse koruyamamış, tam tersine İyi Parti gibi yüzde on oy almış partiler yüzde üçlere, yüzde ikilere, yüzde birlere gerilemiştir. Peki bu nasıl oldu arkadaşlar? İsterseniz bunun hakkında konuşalım. Ben buradaki ilk konu olan sokak konusuna geçmek istiyorum. Eğer ki siyaseti iyi biliyorsanız arkadaşlar bir şeyin farkındasınızdır. Siyaset Twitter'da, Instagram'da, Facebook'ta olmaz. Siyaset sokakta olur. Ve yeniden Refah'sa kafa yapısından mı yoksa cidden siyaseti bildiği için mi bilmiyorum. Bu konuyu çok iyi biliyor olsa gerek. Siyasi kariyerini sokakta çok iyi kullandı. Sokaktaki halkın nabzını çok iyi ölçtü ve onlara biz buradayız, bize oy verebilirsiniz mesajını çok iyi verdi. Lakin bu yeniden Refah başarmış olsa da Zafer Partisi ve Memleket Partisi gibi partiler bunu neredeyse hiç başaramadılar. İkinci olaraksa muhalefete ve iktidara adam akıllı bir muhalefetlik yapılmaması. Bazılarınız nasıl diyebilir, o yüzden kısaca anlatayım. Özellikle iktidara karşı en büyük tehdit olan ve aynı siyasi yapıya sahip olan Yeniden Refah bu seçimlerde elinde çok büyük bir koz vardı. Gazze'deki katliamlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar iki bin yirmi dört yılına kadar Yeniden Refah'ın çok güçlü bir kozu vardı. Kendisi İsrail'le ticaret yapan Erdoğan'ı sürekli ve sürekli eleştiriyordu ve hatta su sözü çok meşhurdu Fatih Erbakan'ın. Biz seçimden ancak siz İsrail'le ticaret keserseniz çekiliriz sözü özellikle meşhurdur arkadaşlar. Bunun gibi sözler özellikle halkın arasında çok fazla değer bilindi. Özellikle Gazze'deki zulmü bizim biliyorsunuz halk çok ciddiye alır. Bunun gibi olayların da özellikle çok etkisi vardır. Lakin tam tersi versiyonu, yani C H P'yi eleştirme konusunda bizim geri kalan partilerse sınıfta kaldı. Hemen hemen hiçbir parti adam akıllı C H P'yi eleştirmedi. Sizin yüzünüzden kaybettik, yalnız adayınızdan dolayı kaybettik demediler. Bunun pek çok sebebi vardı yani. Özellikle yeni seçimlere odaklanma olsun, başka şeyler olsun, zar zurt olsun. Lakin yani sonuca bakacak olursak insanlar hala başka bir muhalefet göremedi ya da gösterilmek istemedi. Orası beni alakadar etmiyor. Lakin sonuca bakarsak yine AK Parti ve C H P arasında kaldı insanlar ve insanlar AK Parti istemediği için yeni partide göremediler. Çünkü başta da dediğim gibi sokakta C H P'ye karşı yeni bir muhalefet adayı göremediler. Arkadaşlar sonunda bölüyorum, kusura bakmayın yani tam bölünmeyecek anda konuştum da. Videoyu beğenirseniz bir abone olup like atarsanız sevinirim. Ve son olaraksa benim bir diğer düşüncem olarak da kötü adaylar.
Eğer ki yeniden Refah'ın adaylarına bakarsınız arkadaşlar bir şey fark edersiniz. Hepsi böyle sokağın arasına karışmış, insanların arasında dertlerini dinliyor. Özellikle bu C H P için de geçerli. Yani C H P ilk defa adam akıllı adaylar çıkarmaya karar vermiş. Zaten ellerinde Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu güçlü adaylar da vardı yerel seçimler için. Lakin halk cidden kötüleşen durumlar için kendilerine cidden deva verebileceğini düşünen adaylar karşılarına çıktı. Bu yeniden Refah ve C H P için geçerli. Lakin Zafer Partisi, Memleket Partisi ki Memleket Partisi ülkenin neredeyse yarısına bile aday çıkartamadı. Bu ayrı bir konu ve İyi Parti neredeyse hiç adam akıllı bir aday çıkartamadı. Bazı adaylar güçlü dense de sandık başına görüldüğü gibi kendilerinin aslında o kadar güçlü olmadıkları görüldü. Özellikle İyi Parti'nin İstanbul adayı kendi girdiği bölgesinde sadece bir tane oy çıkması bile buna bir örnektir. Bunun gibi örnekler daha say say bitmez arkadaşlar. Lakin benim aklıma sadece şu anlık şunlar geliyor. Peki sizce yeniden Refah'ın oy oranının artmasındaki nedenler nedir ve neden Zafer Partisi, Memleket Partisi ve İyi Parti gibi partiler oy kazanamıyor, tam tersine oy kaybediyor? Bu konulardaki görüşlerinizi yorumlara yazarsanız sevinirim. Şimdilik benim diyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Tanrı unutmuş olsa da, Tanrı unutmuş olsa da.